Ama.
Elbette.
Evet. Mutlu Bebe ailesi olarak YouTube'a video çekelim. Sonra sizinle ilgileneceğiz. Bekleyin. Sabırsızlıkla bekleyin. Evet. Hazır mıyız?
Hazırız.
1, 2, 3. Merhaba değerli Mutlu Bebe takipçilerimiz. Bugün size çok güzel üründen bahsedeceğim. Ürünü bahsetmeden önce YouTube kanalımızı ve Instagram kanalımızı takip etmeyi unutmayınız. Ve mutlaka bildirim tuşuna basınız ki bu tarz videolar yeni çekildiği zaman size bildirim gelsin ve yeni şeylerden haberdar olun. Evet değerli takipçilerimiz, bugün Legano BMX 20 jant bisikletimizi tanıtım ve özelliklerini anlatacağız. Evet, fark ettiyseniz ışıl ışıl parıldıyor. Ben de göz ışıltısına inanmam, ben kaliteye bakarım diyen müşterilerimiz mutlaka bize uğramadan geçmeyin derim. BMX Legano bisikletimiz görmüş olduğunuz gibi kalite standartlarının üst düzey kalite kullanılmaktadır. Tamamen yerli üretimdir bu arada. Jant olarak alüminyum jant kullanılmaktadır. Herhangi bir şekilde paslanmamaktadır. Üzerinde de yeşil fırın boya kullanılmıştır. Herhangi bir şekilde paslanmamaktadır. Alüminyum zaten bu arada paslanmıyor. Bilgilendirme için söylüyorum. Jant olarak göbekleri tamamen çelik bilye olduğu için hafif şekilde dokundurduğunuz zaman rahat şekilde pedalı çevirmesini sağlamaktadır. Şu şekilde. Göbekleri tamamen alüminyum çelik bilye üzerinde döndüğü için herhangi şekilde zor bir şekilde pedal çevirmesini zorlanmamaktadır. Yani şöyle basit bir şekilde söyleyeyim. Fren sistemleri tamamen alüminyumdur. Diğer bisikletlerde bazılarında frenleri çelik takılmaktadır veya plastik. Bunlar da kullanılmış olarak tamamen alüminyum. Alüminyum bu arada yine de bilgilendirme olarak paslanılmamaktadır. Arkasında görmüş olduğunuz gibi ek olarak göbeğe bağlı olan bagaj sistemi mevcuttur ve tam kapalı çamurluk sistemi mevcuttur. Bu arada çamurluğu plastik değil. Tamamen demirdendir ve üzerinde yine şekilde fırın boya kullanılmaktadır. Hani derler fırın boya nedir? Fırın boya paslanmamaya engelli olan bir güçlü boyadır. Hani diğerlerinde hani şöyle toz boya kullanıldığı zaman güneşi görür veya yağmurda kalır, güneşi görür, direktmen dışarı atar. Bunlar tamamen dayanıklı bir şekilde kullanılmış bir boyadır. Arkasına bagaj sistemine herhangi bir şeyini koyması için sağlayabilirsiniz. Sele sistemi tamamen geniş, rahat şekilde oturmasını ve yumuşaktır. İstediğin pozisyona göre mandalı açarak boyuna göre ayarlamasını yapabilmektesiniz. Ve ayak bacak arasını şu şekilde kaç yaşlı çocuklar kullanılmasını istediğiniz şekilde onu da saygı ölçeyim size.
Şöyle. Bacak arası ortalama şekilde 40-42 santim arasında ortalama 1.30 boyundaki hani kız veya erkek çocuğu rahat şekilde kullanabilmektesiniz. Ortalama 11 yaşa kadar rahat kullanabiliyorsunuz. Direksiyon şekli tamamen BMX'in kendi direksiyonudur. Eski BMX'çiler ve bisiklet severler bilirler. BMX'in kendi direksiyon şemalidir bunlar. İstediğin şekilde kendinize doğru ayarlamasını yapabiliyorsunuz. İstersen yükseklik ayarlarını yapabiliyorsunuz. Şimdi kendine demek nedir? Şimdi direksiyon fark ettiyseniz biraz daha öne doğru duruyor. İsterseniz kendinize doğru kaydırarak direksiyonun ayarlarını yapabiliyorsunuz ve koordinasyon gelişimi için çocuk rahat şekilde bisikletle hareket ettirebilirsiniz. Mesela rahat kullanabilir. Onu anlatmaya çalışıyorum. Evet. Ön sepeti mevcuttur. Demir sepettir ve önünde de aynı şekilde demir çamurlukları mevcuttur. Göbeklerindeki tamamen boya olarak fark ettiyseniz göbeklerde de fırın boyu kapsamı mevcuttur ve üzerinde de fosfor boyalı şekilde etiketleri mevcuttur. Bisikletimizin ön freni de aynı şekilde alüminyumdur ve jantları da aynı şekilde alüminyum kullanılmaktadır. Bazıları için söylüyorum, bazılarında çünkü arkasını sadece alüminyum kullanıyor, <laughs> önünü çelik kullanıyor. O tarz bisikletleri de görüyoruz biz. Ondan dolayı bilgilendirme olarak biraz daha açıyoruz bunu. Bisikletimizin fren tutma kolları tamamen alüminyum desteklidir ve mesafe görmüş olduğunuz gibi mesafesi yakındır. Bazılarında uydurmasyon, uydurmasyon derken gerçek bir şekilde 26 jant fren sistemini veya 24 jant fren sistemini taktıkları için çocuğun eli buraya doğru yetişmiyor. Bunlar da ise rahat şekilde basmasını sağlayabilecektir ve vibrek fren olduğu zaman ani fren bastığı zaman rahat şekilde durdurmasını sağlıyor şu şekilde. Hani fark ettiyseniz ben ağır bir şekilde güç kuvvet veriyorum ki bir öne doğru kaydırsın diye ama kaymıyor. Lastikleri özel asfalt lastiktir. Bu da yağmurlu havalarda herhangi şekilde çocuğunuzu kaydırmamaktadır. Ortalama şekilde basınç olarak yumuşaklık sertliğini ayarlayarak hava basmanız gerekiyor. Hani çok ne çok sert ne çok da yumuşak olması gerekiyor. Sıcak havalarda çok fazla hava basmamanızı tavsiye ederim. Önünde görmüş olduğunuz gibi fosforlu şöyle etiket, bu da gece ışıltıda parlamaktadır. İçerisinde hediyemiz olarak zili mevcuttur. Ve şöyle bir deneme sürüşü yapalım isterseniz test olarak. Nasıl bir şey bu? Hadi. Evet. Görmüş olduğunuz gibi yağ gibi gidiyor.
Evet değerli Mutlu Bebe takipçilerimiz, bu tarz videoların devamını istiyorsanız tabii ki dediğim gibi bildirim tuşuna basınız ki bu tarz yeni videolardan bilgilendirme alın. Mutlaka kaliteli ve uygun bisikletin adresi diyorum ki Mutlu Bebe. Mutlu Bebe'ye uğramadan hiçbir şey almayın. Tabii görmüş olduğunuz gibi bebek arabası kategorisinde de her türlü markamız mevcuttur. Böylece bu videoyu tamamlayalım isterseniz. Bu Mutlu Bebe olarak keyifli alışverişler dilerim.